Selamun aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Ocak yavrularımızı şöyle bir gösterelim dedik nasıl olduklarını. Tüyleri dışarıda birbirlerini yemişlerdi. Bu şekilde artık kendilerine geliyorlar. Bugünkü yumurtalarını da yediler. Şu an daha 1 kilo 700 gram ama boyu fiziği çok mükemmel. 2-300'de yarışacak inşallah. 2-400'de. Öyle görünüyor. Al bakalım. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel bakayım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir pazar günü ocak yavrularımızı göstereyim dedim. Şu şekilde devam ediyoruz. Bir kısmını göstereceğim yani ocak yavrularımızın. Bunlar bir kısmı Arap olanlar bunlar. Gel bakayım. Bunlara yumurtalarını verdik. Ne oldu lan? Gel, gel, gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Hadi gel bakayım. Keratalar sizi. Keratalar sizi. Maşallah boy fizik çok şekilli olacaklar. Şöyle bir 7-8 aylık olsunlar bakalım. Gel. Gel benim oğlum. Gel benim oğlum. Bunlar ocak ikiler arkadaşlar. Yani çıktığından beri bu civcivleri size gösteriyorum bir şekilde. Bunlar da, bu da ocak 12 veya 14 dediğimiz yavrulardan. Onlardan biraz daha küçük. Tabii bunun anası babası ayrı. Bunun anası babası ayrı. Bu yeğeninden çıkma. Bunun babası da güzel yarışlar yapmıştı. En beğendiğim horozlardan bir tanesi. Bakalım. Kardeşi de yine burada bu şekilde. Bunlar daha fizikli. Bunlar daha fizikli. Gel bakayım. Bunlar 2,5'ta. Büyük ihtimal yarışırlar. Hani bakayım. Hani bakayım. Hani benim oğlum. Büyüdükçe güzelleşiyorlar, yakışıklı olmaya başladılar. Bunlar 3-4 tane bu şekilde. 3-4 tane horozlananları o şekilde kapattım. Bunlar da ayrı versiyon. Neyse bunları şey yapmayalım daha.
Bu 2400'ümüz. Maşallah oğluma. Gel. Gel bakayım. Bunu kurugan olup düzelen hayvanlarımızdan bunlar. Maşallah hayvanlarımız çok güzel. Kurtardık, düzeldiler. Atlattık, mükemmel ama seneye yarışacaklar nasip olursa. Hani benim oğlum. Hani benim oğlum bakayım. O da kartımız, mükemmel bir hayvanımız. Bunlar hep kurugan olup düzelenler. Bu yıl 5 tane 6 tane hayvanım kurugan oldu. Kurugan için o ilacı göstermiştim. Rusya'dan gelen ilaç. Ondan kurtardık. Bu geç yavru. Bu kurugan falan olmadı. Geç bir yavru bu. Gel oğlum, gel oğlum, gel. Biraz yabani bu. Gel. Dur, dur bakayım. Hele pek alınmadığı için. Atlattık onu da bir görelim diye. Beğendirdi kendini kerata. Haydi bakalım. Oralarda olan yavrularımız dursun. Aşağıdaki ocak yavrularına bakacağız dediğimiz için aşağı ineceğiz. Şimdi ocak yavrularından devam edeceğiz. Gel bakayım. Bunlar hep kurugan olanlar. Seneye nasip olursa yarışacaklar. Hani benim oğlum be. Tüh, maşallah. Boy, fizik, kemik her şeyinden 10 numara. 2650. 2650 boya bakın. 3 kiloluk boy var arkadaşlar. Maşallah oğluma. Bunlar nasip olursa seneye yarıştıracağım. Şimdi aşağıya inelim. Aşağıda da şeylerimizi göreceğiz. Bunlara yumurtayı vermiştik. Şimdi aşağıdakilerine de şöyle yumurtayı götürelim. Evet, aşağı indik. Şöyle yumurtayı koyduk. Bu kerata hemen yumurtaya geldi. He? He? Salıncağımı da kirletmişsiniz ya. Tamam, şöyle şuraya atayım. Bir toplanın bakalım. Bir toplanın bakalım.
Bunlar da irili ufaklı, daha geç olanlar. Şu da ocak yavrularımın içinde. Bu da ocak yavruları. Bu da ocak yavruları içinde. Bunlar daha horoz olmayanlar arkadaşlar. Horoz olanların işte 2, 4 tanesini, 2, 4, evet 4 tanesini yukarıya kapatmıştık. Şimdi 2, 4 tane de aşağıda var. Onları da göstereceğim. Alın bakalım. Alın bakalım. Birkaç gündür yumurta vermemiştim. Yumurtayı özlemişler. Az önce birkaç tane attım. Atınca baktım toplanıyorlar. Hadi dedim. Yavruluğundan beri gördüğünüz için tekrardan yavruları görün diye hem bir video yapayım dedim. Bilgi videosu yok arkadaşlar bu sefer. Bilgi videomuz yok. Evet, şimdi şöyle devam edeyim. Şuradan devam edeyim. Şu ocak yavrularımıza, kapalı olanlara şu şekilde. Evet, şunu şuraya koyalım. Burada yumurta bak arkadaş ya, ağaçta kalmış. Alın bakalım. Şimdiki evet. Alın bakayım. Bu da ocak yavrumuz. Yumurtayı görünce ileriye doğru, ileriye doğru al, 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 al. İleriye doğru gidin, alın. Sanki siz yemediniz ya. Şimdi yumurtayı yerken şekli güzel gözükmüyor. Neyse yumurtayı yesin. Ondan sonra bakacağız. Evet. Bunların yanına birer tane tavuk attım. Bunlar kuluçka olmuştu. Bunun yanına da iki tane attım. Bu da ocak yavrumuz. Evet. Şu şekilde yumurtaları atayım. Şuradan içeriye. Hadi bakalım. Evet. Bunun suyu azalmış. Suyu dolduracağız. Bu yavrum da çok mükemmel görünüyor. Bu ocak yavrusu. Bunlar artık tüylerini düzeltecekler. Şu yavru çok mükemmel olması lazım diye bekliyorum bakalım. Gel. Pişt. Gördüğünüz gibi yavru dikildiği zaman güzel oluyor. Bu yukarıdaki ilk Araplardan bunlar. Görüyorsunuz şekil şemal güzelleşti. Şekil şemal güzelleşti. Bunlar da yumurtalarını aldılar. Şöyle devam edelim. Devam edelim.
Size de vereyim mi? He? Size de vereyim değil mi? He? Yumurtaya devam ediyor. Evet. Yukarıdaki fizikli ayrı dediğim yavrular bu horozumun oğlu yavruları. Bunu çok sevdiğim, en sevdiğim horozum bu zaten. Maşallah oğluma. Bu tavuktan da yumurtalar devam ediyor. Bu da çok sistemli iyi bir tavuğum. Bu yavru, bu yavru, bunun yavrusu. Yukarıdaki o ufak Arapların haricindekiler Ocak 14 dediklerim de bunun yavruları. Evet, şöyle devam edelim. Devam ediyoruz. Evet, şuraya geldik. Evet. Alın bakayım. Alın bakalım. Ya verdim ya ben size. He? Alın bakayım. Alın bakayım. Sanki yumurta vermedim ben size. Yediniz dünya kadar. Ay keratalar ya. Evet. Bu küllüler tam yabancı kan dediğim küllüler. Maşallah. Evet, burayı da tamamladık. Şimdi şöyle devam ediyoruz. Evet, burada da yukarıda son versiyon yavrularımız vardı. Yukarıda gördüklerimiz, bunları da 3 gün önce aşağı indirdim. 3-4 gün oluyor herhalde. Biraz daha böyle dışarıya alışsınlar. Sonrasında bunları da o teklerin içine koyuvereceğiz arkadaşlar. İrili ufaklı gezerse hayvanlar hiç değilse sıkıntı olmuyor. İrili ufaklı gezdiği zaman yani birbirlerinden kapışmıyorlar. Ufaklar bir büyüğünden korkuyor. Bir büyükleri bir büyüğünden derken ortam sağlanıyor. Burada iki piliç, altı yavrumuz var maşallah. Bunlar kalem gibi olacaklar. Biraz geçler ama olsun. Ne yapalım? Evet. Buradaki yavrum da az önceki horozun yavrusu. Bunlar ana tarafından biraz kısa oldular. Bu tavukları bunun yanına niye koyduk? Niye koyduk? Kuluçka oldular bunlar. Kuluçkalıktan ayrılsın diye. Durun, durun bakayım, durun.
Alın bakalım. Bak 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 bak. Hı. Evet, bu da gene Ocak 2 olan. Ocak 2 olan. Bu daha fizikli, daha güzel maşallah. Bu tüyünü bozmamış. Bu tüyünü bozmamış. Ondan dolayı daha güzel duruyor. Yakışıklı duruyor. Alın size de yumurta. Alın bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben civciv, horoz, tavuk hepsine yumurtayı veriyorum. Alın bakalım. Doymuyorlar arkadaşlar bunlar ya. Alın bakalım. Yumurtaya hayır hiç yok. 2 gündür vermemiştim. Herhalde ondan dolayı biraz şey yapıyorlar. Bahçemiz hem gölge hem serinlik yerleri var. Hayvanlarımız isterse güneşe D vitaminini alıyorlar, isterse de gölgeye gidebiliyor. Gördüğünüz gibi irili ufaklı koyverdiğim için hayvanlarda sıkıntı yok. Evet, şimdi gelelim. Ha, şunlara da vereceğiz ya. Bunlar yerli diye. Bunlar yerli diye vermemezlik yok. Alın bakayım. Bakın arkadaşlar. <laughs> Ben ayrım yapmadığım için bakın civcivler yumurtaya görüyorsunuz. Bakın. Bunlar yerli civcivlerimiz, yumurtalık. Bunların annesi babası Bulgaristan'dan gelmiş. Bir kardeşimiz bunları çıkarttı. 13 tane bana gönderdi. Ben de üretiyorum. Artık kaç horoz çıkar, kaç piliç çıkar bilmiyorum. Bunlar da bu şekil bayağı kendilerine gelmeye başladılar. Evet, şu ikisi ocak yavrusu olanlar. Bunlar daha horozlanmadı. Bak bu ve şuradaki bu horozun kardeşleri. Görüyorsunuz aynı günde aynı şeyde çıkma. Bunlar biraz daha farklı. Evet. Şimdi sizi koyvereceğim lan bugün. He, biraz dışarıya çıkın, olur mu? Hadi bakayım sizi ben şöyle bir dışarıya çıkartayım. He? Azıcık gez bakayım sen. Evet, dışarıya koyverdik yavrumuzu. Bakalım dışarıda görünüş şeklini görüyorsunuz. Gel bakayım. Gel.
Heh, bu tavuk içeride kaldı. Onu da çıkartırız. Mesele değil. Bu tavuk dışarıda kaldı. Şimdi şurada biraz daha yumurtamız var. Şöyle devam edelim. Devam edelim. Buradaki civcivlerimize vereceğiz ya. Evet arkadaşlar, bunlar da son makineye verdiğim civcivlerdi. Alın bakayım. Alın bakalım. Bunun altlarını da artık bir temizlemem lazım. Bu tavuk suyu eşindikçe yemle beraber karıştırmış. Bugün nasip olursa onları dışarıya çıkartıp bu kümesimizi bir temizleyeceğiz. Bunlar da son aldığım yavrular. Bahçedeki şimdiki Arap'ın yavruları bunlar. Şimdi Arap'ı göstereceğim oradan. Alın bakayım. Bunlar da bir horoz çıktı arkadaşlar. Ya gidin, dövecek bu tavuk sizi. Öteye gidin. Bunlarda da tek horoz. 5 tane piliç. Tek horoz çıktı. Aha şu horoz. Geri kalan hepsi piliç. Şansımıza, bahtımıza. Hadi bakalım. Ha, ne oldu oğlum? Ne oldu? He? Bu da ocak yavrumuz. Bunun gözü köpürmüş, görmemiştim. Bu bir dalaşmıştı. İşte bu şekilde olduğu zaman arkadaşlar gözüne bakın. Bu şekil olduğu zaman bu hayvan ne olacak? Çiçek olmaya başlıyor demektir. Hemen buna piramisin veya pantaramisin varsa 3 gün birer gram deri altı yapacaksınız arkadaşlar. 3 gün deri altı yapın. Şey olmasın. Çiçek olmasın hayvanınız. Evet. Al bakayım tavuk sana da. Al bakalım. Evet. O civcivlerimize de verdik. Akita sana da vereyim mi yumurta? Evet. Şuradaki civcivlerimize de birer tane verelim. Dur, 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 dur. Al, al bakayım. <laughs> Tamam, tamam ya, vereceğim ya, alın. Alın.
He kızım. Bu da o Arap civcivlerimizin annesi. Epeydir güneş görmemişti. Bunu aşağı aldım. Tele koyvereceğim onu. Tel de bir kendine gelsin artık bundan sonra. Al bakayım, bir yumurta vereyim sana. Al bakalım. Al bakalım. Bunu güneşlendireceğiz, gezinecek. Kendine gelecek inşallah. Çok yumurta aldık ondan bu sene. Evet. Tamam, sana da bir tane vereceğim. Söz. Söz, sana da bir tane vereceğim. Tamam, tamam, tamam. Al bakayım. Al bakalım. Utanıyor mu yemeğe? Ben alayım mı gerisi geri? He? Alayım mı gerisi geri? Ah seni gidi kurnaz. Evet, burada da pek yumurtamız kalmadı. Yumurtlayan tavuklarımıza vereceğiz. Evet, Arap horozumuz bu. Alın bakalım. Alın bakalım. Alın bakalım. Bu yavru da onun yavrusu. Bunlar daha horoz olmayanlar. Bu horozumuzun yavrusu da. Alın bakayım. Hepsini yiyin bugün. Yeter mi size? He? Yeter mi? Evet. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi bilgi videosu yok ama çiçek için yine söylediğim gibi, evet, yumurtayı artık götürüyor. Finolarımızı koyvermedik. Bu yavrularımıza yumurta attığımız zaman finolar bunlardan çabuk yiyorlar, keratalar. Alın bakayım. Şu kapattığımız yavruydu. Dışarıda tabii horozlanma şekli daha güzel görünüyor. Evet. Bahçemiz de bu şekilde bayağı bir güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, bakayım. Gel benim oğlum. Hani benim oğlum? Gel bakayım. Gel, gel, gel. <laughs> Gel bakayım. Evet. Bunlar da 2-400'de falan yarışacak hayvanlar. Evet arkadaşlar, hobidaşlar, tüm dostlar. Bugün pazar. Hayırlı tatiller. Görüşmek üzere. Hoşça kalın inşallah. Sağlıcakla kalın.